Buradan mı? Bu mu?
Var mı başka bir arzunuz?
Hanımefendi buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
on beş mi oldu? otuz beş lira alayım ya. Oraya gelmez, daha vermiyorum. otuz bir mi? İzmir tulumu tuzu az olup Ödemiş bölgesine e, mahsus bir peynirdir. Müş, e, müşterilerimizin yüzde altmışı tuzu az olduğu için İzmir tulumunu tercih ediyor. Kaşar peyniri gibi. Tuzu az olduğu için kaşar peyniri gibi İzmir tulumu diyor. Genelde Ödemiş, Tire o civarda oluyor. Ödemiş, Tire. Tuzu az olduğu için İzmir tulumu tercih ediyorlar. Markalaşmış artık, İzmir tulumu olarak marka oldu. Kendi başına bir marka oluyor. Özellikle gelip İzmir tulumu istiyorlar.
İzmir, İzmir tulum peyniri İzmir özeldir. Coğrafi şekilde Bergama bölgesi. Sütü daha iyi, hayvan daha iyi beslenir. Bu yüzden o bölge özel yapıyor. Çünkü süt daha yağlı oldu mu peynirin oranı da artar, renk hafiften esmer düşer. O da hayvanın beslenme oranı. Mesela bugün bir Konya'ya baktığınızda ve İç Anadolu'na baktığınızda bunun tadını tutmaz. Çünkü süt yani ham madde. Mesela beyaz peynir, ezine peyniri Çanakkale'de de olur, Edremit'te olur, Balıkesir'de olur. Ama bir tulum peynirini Çanakkale'de yapmanız biraz daha zor olur. Söylediğim gibi ham madde, süt. Sadece İzmir tulumu yani. O da İzmirlilere özeldir.
İzmir tulumunu seviyor musunuz?
Genellikle bunu kullanıyoruz.
Neden?
Ya, tuzsuz olması ve Ege bölgesine ait olmasından dolayı. Hafif yağlı, lezzetli. Onun için daha güzel oluyor. Biliyorsunuz Balıkesir öncülük yapıyor ama bizim için İzmir tulumu da çok güzel olur. Bizim için İzmirliler için de gurur verici olur. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok lezzetli.
Ben size şöyle bir ufak bir animasyon yapayım. Böyle iyi, iyi midir? Adem.
Adem mi? Adem mi sen? Bizim oğlumuz niye gelmiyor?
Sen elli verdin.
yüz lira verdi. yüz lira verdi.